Merhaba. Evet, buyurun bakın. Buzdolabı magnetimiz şu şekilde olacak. Şöyle. Bu tarz magnetler görmüştüm. Bu Pinterest'te falan ama bunu kendim uydurdum aslında. Hiçbir yerden bakmadım. Şu çubukları bir marketten almıştım. Kokteyl kürdanlarını. Böyle kenarda duruyordu. Bunları değerlendirmek istedim. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Bakın şöyle kelebekli. Bunları şiş olarak kullanacağım. Yapımı çok kolay. Yarım saat içinde iki tane bile yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun için şu marka ipim var. Bunları kullandım. Ama herhangi bir iple de artan iplerinizi de değerlendirmiş olursunuz. Bunun için ben bunları bu marka ipimle ördüm. Çorap şişi kullandım. Yalnız bu çorap şişinin numarası yok. Bilmiyorum. Yani en incesi sanırım. Çorap şişiyle önce örüyorum. Şöyle mıknatısa ihtiyacımız var. En son arkalarını şu şekilde yapıştıracağım silikonla. Evet, fazla uzatmayayım. Yapım aşamasını hemen anlatayım. Şimdi ben burada denemediğim renk şu morla örmek istiyorum. Öncelikle çorap şişimi ben haroşa yaptım. Siz dilerseniz başka bir örnek yapabilirsiniz. Yani bu şart değil ama ben bunu yakıştırdım. Öncelikle çorap şişine 18 ilmek atacağım. Şunları şöyle bir kenara alayım. Şurayı bir boşaltayım şöyle. Evet. 18 ilmek atalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Şuraya bir düğüm atıyorum açılmasın diye. Şöyle. Evet. Şimdi ben bunu boynumda öreceğim. Her sırada haroşa örüyorum.
Evet, besmele ile başlayalım. Ön yüzünden baktığımızda 6 diş haroşa görünecek. Şöyle bir gelişi güzel göstereyim. Herkes biliyor. Haroşa örmeyi biliyordur. Ama bilmeyen arkadaşlara şöyle göstereyim. Ben şu şekilde ön yüzden alıyorum. Başlarken ben örerek başlıyorum. Kimi örmeden alıyor ilk ilmekleri. Ben her sırada örüyorum. Şöyle 18 ilmeğimizi attık. Şimdi bunu ters çevirdiğimde bu ön yüzü, bu birinci dişi olacak. Birinci diş haroşamız oluşuyor şu an. Şöyle hızlıca öreyim. Evet, fazla zamanınızı almayayım. Şimdi bunu 6 diş ön yüzünden baktığımızda 6 diş olana kadar örelim. Sonra bir işlem yapıyoruz 7. sırada. 7. diş haroşamızda. Hep beraber örelim. 6 diş, sonra buluşalım. 6 diş haroşa ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi arka yüzünden başa kadar gelelim. Şöyle. Yani haroşa olmak zorunda değil. Bunu istediğiniz bir örgü yapabilirsiniz. Ajurlu bir model olabilir. Düz örgü olabilir. Bu şart değil ama ben bu daha spor duruyor. Daha böyle hoşuma gidiyor haroşa örgü. Basit de. Evet, şimdi 8 yapmıştık.
2, 4, 6, 8, 9. Pardon 8 diyorum. 18 ilmek yapmıştık. Şimdi 8'er ilmek, 8, 8, pardon 9'ar ilmek, 9, 9, 18 ayıracağız. Önce bir 9 tane, bakın ilkini hep örüyorum. Daha düzgün duruyor bu kenarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi bunu keseceğim. Örgümüz bitmiş oldu. Şuradan keseyim. Sonra onu yürüteceğim. Evet. Şu moru denemedim. Bu mor şişleri kokteyl çubuklarına geçirmek istiyorum. Önce bir tane 9 taneyi bir geçiriyorum kürdana. Evet. Sonra bir diğerini geçireceğim. Bu çorap şişleriyle kolay oluyor. Evet. Bitti. Şimdi şunu ön yüzüne çevirdiğimde sanki örüyormuş hissiyle şuraya geçiriyorum. Bu şekil olacak. Arkasını çeviriyorum. Şunu iyice sıkıştırıp tığ yardımıyla şu ipleri arka yüzünde bir sağlamlaştıralım. Şöyle yanındaki ilmeği yapıyorum ki aralık olmasın diye. Evet. Bir iki ilmek aşağı doğru kaydıralım. Arka yüzünde olacağı için bir de mıknatıs gelecek, görünmeyecek. Evet, bu. Şimdi onu keseceğiz. Şunu da yürütelim. Evet, gayet basit bir şekilde yaptım.
<laughs> Evet, örgümün şöyle bir tanesi hazır. Şimdi son aşamam kaldı. Arkasına mıknatısı silikon yardımıyla yapıştıracağım. Bunu şu bölgeye şöyle durması için ben tam şu çubuklar da üstüne gelsin hani ama görünmeyeceği şekilde yapıyorum ki şöyle şuradan bir yapıştıralım. Sonra asalım buzdolabımıza. Evet, şimdi bunu şöyle çeviriyorum. Mıknatısımı tam şuraya yapıştıracağım. Şöyle şuraya. Evet, bu kadar. Bakın bunu da buzdolabına yerleştirdiğimizde şöyle harika olacak. Evet, bakın diğer renklerimi de göstereyim. Şöyle. Bunları da mıknatıslayacağım. Ve sonra süslerimiz hazır olmuş olacak. Evet, beğendiniz mi bilmiyorum. Beğendiyseniz yani yorumunuzu yapın. Çok merak ediyorum. Bakın şöyle. Yapacak olanlara kolay gelsin. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Cevaplarım. Herkese iyi günler.